Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu hafta tarottan hangi mesajları alacaksınız? Öncelikle gündeminizle ilgili iki kart seçiyorum. Sonrakiler hayalleriniz, hedefleriniz, isteklerinizle ilgili olacak. Evet, şimdi önce bakalım odaklandığınız konu nedir? Hmm. Şimdi kılıç yedilisini görüyoruz. Belki bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Beklemediğiniz bir gelişme olmuş olabilir. Belki de bir konuda yanılmış olduğunuzu fark ediyorsunuz. Ee, belki size bir e, yanlış bir bilgi verildi. Bundan kaynaklı olabilir. Bir kafa karışıklığı. Ne yöne gideceksiniz siz şimdi? Yani ne yapacaksınız tam olarak da bilemiyorsunuz. Şimdi her zaman kazanmayı bilen bir kişinin özgüveniyle olaya, duruma bakın. Olayı geçiştirmeyin. Bu yapabileceğiniz tek hata olur diyor Kılıç Yedilisi. Burada e, belki de uzun vadeli düşünmelisiniz ya da sonraki aşamaları düşünmelisiniz. Stratejik olun diyor e, Kılıç Yedilisi. Sonuç olarak siz e, bu durumdan e, çıkabilirsiniz yani. Yani bu durumu telafi edebilirsiniz ya da kendiniz halledebilirsiniz. Yani burada. Ya da tabii diğer tarafı da görüyoruz. Belki de bir konuda çok çabalıyorsunuz, çok gayret ediyorsunuz. Ee, belki de sizden beklenmedik şeyler yapıyorsunuz. Yani olağanüstü bir performans sergiliyorsunuz ama yine de kadriniz, kıymetiniz bilinmiyor diye düşünebilirsiniz. Ama sonuçlarla ilgilenmeyin der Kılıç Yedilisi. Siz doğru olanı yapıyorsunuz, olması gerekeni yapıyorsunuz. Ee, belki de buna odaklanırsanız, yani sizin için önemli olan başka bir şey var aslında. Başkalarının takdir etmesi, beğenmesi ya da partnerinizle ilgili de olabilir. Ee, <coughs> Yani sonuç olarak burada sizin için önemli olan başka bir şey var. Oraya odaklanırsanız belki de burada e, o takdiri, e, kıymet bilme e, konusu gerçekte olabilir. Bakalım sebebi nedir? Evet, yirmi yaş civarı genç bir insan ya da çocuklarla ilgili bir mevzu olabilir bu. Ya da işte sizi heyecanlandıran güzel bir gelişme ya da bir fırsatla da ilgili olabilir, bir teklifle de ilgili olabilir. Ama tabii burada da yine ne yapacağınızı bilemez bir vaziyettesiniz. Yani acemi hissediyorsunuz, belki de ne yapacağınızı tam olarak bilemiyorsunuz. Ama sonuç olarak e, burada madem o ışığı gördünüz, madem sizi heyecanlandıracak, keyif alacağınızı düşündüğünüz bir şey var, vazgeçmeyin de diyor Kupa Prensi. Gelelim hayaller, hedefler kartlarına, ilk üçlüye.
Evet, şimdi burada hızlıca büyüme potansiyeli olan bir başlangıçtan bahsediliyor. Bakın kılıç ası, diğerleri sonuç kartları olarak çıkmış. Şimdi belki de yine uzun zamandır siz bunu düşünüyorsunuz. Belki de duygularınızı ifade edeceksiniz ya da bir hani somut bir girişimle ilgili olarak adımınızı atacaksınız, o da olabilir. Heyecanla gerginlik bir arada olacak şekilde böyle ilk adımınızı atarsınız ve hızlıca büyüme potansiyeli var burada. Yani birdenbire belki de samimiyetin gelişmesi, sıcaklığın kurulması gibi bir durum da olabilir. Beklediğinizden daha verimli sonuçlar alacağınız bir girişim de olabilir bu. Ya da birbirine benzer nitelikteki şeyler ard arda yapılır, başarıyla yapılır. Yani böyle olaylar zinciri şeklinde bir başlangıçtan bahsedilir değnek asında ve mutluluğu memnuniyetin kartına götürüyor sizi. Bakın bir duygusal tatmin söz konusu burada elbette. Ve e, bu belki de her şey tam sizin düşündüğünüz gibi. Yani tam da e, gündemin üzerinde çıkmış aslında kupa dokuzlusu. E, yani burada bir kafa karışıklığı, e, hani yaşadığınız konuyla ilgili e, belki de yani siz bu planınızı yapıp ondan sonra da bunların en iyi şekilde tam da sizin düşündüğünüz şekilde hani gerçekleşmesini istiyorsunuz belki. Yani istediğim, istemediğiniz bir gelişme olsa da o uzun vadeli planı, o stratejik davranma durumunu belki de gerçekleştireceksiniz ve bu da sizin belki de kendinize olan güveninizi arttıracak da diyebiliriz. Ya da burada tabii ki çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerin ağzından duyarsınız siz ne kadar kıymetlisiniz. Yani burada diğer taraf diye bahsettiğim aslında kılıç yedi, siz böyle hissediyorsunuz, böyle düşünüyorsunuz ama yani çok kısa bir süre içerisinde de aslında sizin ne kadar kıymetli olduğunuzu da size söyleyebilirler aynı zamanda. Fakat yine de her şey benim düşündüğüm gibi olsun diyerek böyle bir inatçılık, bir ısrarcılık içerisinde de olmayın. Yani temelde siz zaten bu potansiyeldesiniz ve bu avantaja da sahipsiniz ama yine de bu konularla ilgili çok sevdiğiniz, kıymet verdiğiniz konular ya da kişilerle ilgili de daha esnek, daha anlayışlı olmamız gereken bir zaman da işaret ediliyor ama yine de siz sezgilerinize de kulak verin. Yani sizi uyarıyorsa da yani orada bir frene basın falan gibi ve iyi şeyler olacak kabulüyle olaylara, durumlara bakın diyor. Aslan adamı görüyoruz burada. Aceleye getirmeyin. Yani belki de bir sonuca varmak için ya da bir düşüncenizi paylaşmak ya da bir olaya müdahale etmek için belki de aceleci davranmayın. İyi şeyler düşünün, iyi olsun. Hani kehanet gibi bunların gerçekleşeceğini söyler aslan adam. Gelelim diğer üçlüye. Bakalım orada ne göreceğiz?
Evet, şimdi kılıç dokuzlusu, tılsım üçlüsü ve tılsım ikilisi. Şimdi bakın, kılıç dokuzlusunda bir yalnızlık korkusu görülüyor. Yani sizin istediğiniz şey aslında ne düşünüyorsanız, ne hissediyorsanız bunları söylemek belki de. Ee, ama söylerseniz şimdi kızılır size, eleştirilirsiniz, efendim sert tepkilerle karşılaşırsınız diyerek belki de bunları içinizde tutma eğiliminde olabilirsiniz. Ama kılıç dokuzusu diyor ki yani bunları ifade etmezseniz asıl kendinizi yalnız hissedeceksiniz. Ümidinizi kaybetmeyin ve dürüstlüğü ön planda tutun. Ee, gerçek duygu da düşünceleriniz her neyse bunu ifade edin. Çünkü hani belki de bu birikim olacak. Yani daha sonra belki de bir daha üst boyutlarda belki de bunları ifade etmeniz gerekecek. O yüzden burada yani içinizde tutmayın. Yalnız yap, yalnızlıktan da korkmayın diyor burada kılıç dokuzlusu. Yani bazı şeyleri belki de yalnız başınıza yapmak zorunda kalmaktan korkuyorsunuz yani. Yani böyle bir korkunuz da olmasın, kendinize güvenin diyor. Ve tılsım üçlüsü, tılsım ikilisi. Şimdi burada belki de üç kişinin bir araya gelmesi gibi bir durum ya da üç tarafın bir araya gelmesi gibi bir durum anlatılıyor. Belki de bir durumu çözebilmek için uzman bir kişinin olaya dahil olması lazım. Ee, ya da burada e, becerisi, yeteneği, tecrübesi farklı iki ayrı kişiye de danışmanız gerekiyor da olabilir. Yani çözüme kavuşturabilmek için zor bir görev, zor bir süreç en iyi şekilde tamamlanabilir. Yani böyle bir potansiyel var burada yine. Ee, ve belki de yani burada e, işte o gerçek duygu ve düşüncelerinizi ifade etmek şeklinde de olabilir bu. Elbette bunu gösterirsiniz artık. İçinizde tuttuğunuz bazı şeyler artık görünür hale gelir. Yani bu manaya da geliyor. Zor geliyor size ama sonuç olarak burada yine de takdir kazanırsınız. Yani bir saygınlık kazanırsınız burada. Bunları e, belki de en olması gerektiği şekilde ifade ettiğiniz için böyle bir durumda anlatılıyor. Tılsım ikilisi de bir karara varmadan önce biraz bekleyin de diyor. Yani burada olay durum net değil işte hani bu alt bölümde bahsettiğim e, konularla ilgili olarak zaten aslan adam da altında çıkmış, iyi şeyler olacak şeklinde düşünün ama siz yine de hiç düşünmeseniz daha iyi olurdu diyor yani tılsım ikilisi. Yani biraz kafanızı başka şeylere verin. Yani bilmediğiniz bazı şeyler var. Arkanızda deniz e, alabora, yani deniz e, çalkantılı bir gemi alabora olmak üzere vesaire. Yani sizin bunlardan haberiniz yok yani. O yüzden e, bir sonuca varmadan, bir karara varmadan, bir hüküm vermeden önce biraz bekleyin diyor. Yani bu bunlar zaten sizin önünüze düşecek. Sizin bir çaba harcamanız da gerekmeyecek. O yüzden e, Burada biraz daha düşünüp gözlem yapmak ve biraz da sabretmek gerekiyor olabilir. Ya da mesela bazı şeyleri siz bir rutine bağlamışsınızdır. Mesela aynı şekilde yapıyorsunuzdur. Bunun sonsuza kadar böyle gitme potansiyeli var. Eğer rahatsız değilseniz devam edebilirsiniz diyor. Bu şekilde olmasına izin verebilirsiniz ama sizi rahatsız eden bazı şeyler varsa da ay yetki sizde diyor yani. Hani istediğiniz değişikliği de yapabilirsiniz ama yine de biraz beklemekte fayda olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.